Merhaba arkadaşlar, Final Yayınları TYT AYT Matematik Soru Bankası'nda 22. testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuz 1 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 4. Daha sonra bölme işlemi 3 bölü 4 şeklinde bir işlemimiz var. Başlayalım. 1 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 eksi 1 bölü 4, 4 çarpı 4 16, eksi 1'den 15, 15 bölü 4 şeklinde dönüşecek. Buradaki bölme işlemini çarpmaya çevirelim. Çarpı 7 bölü 3 haline gelecek. İşlemimiz devam etsin. 1 eksi 1 bölü 3 artı olduğu gibi kalacak. Ters çevrilip çarpılacak. 4 bölü 15'e dönüşmüş oldu. Bir de çarpı 7 bölü 3 sayısı var. İşleme devam ediyoruz. 1 eksi 1 olduğu gibi kalacak. 1 bölü 15 çarpı 3 45, 45 artı 4 49, 49 bölü 15'e dönüşmüş olur. Çarpı 7 bölü 3 haline gelecek. En son şuradaki 1 olduğu gibi kalır iken 49 bölü 15 ters dönecek ve çarpma işleme dönüşecek. 1 eksi 1 çarpı 15 bölü 49 daha sonra çarpı 7 bölü 3 şeklinde dönüşür. 3 ve 15 sayıları sadeleşince 5, 7 ve 49 sadeleşince 7. Dolayısıyla 1 eksi 5 bölü 7'ye dönüşmüş olur. 7 çarpı 1 7, 7 eksi 5 2. Cevabımız 2 bölü 5'tir diyebiliriz. Pardon, 2 bölü 7'dir diyebiliriz. İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda verilen ondalık sayıları alt alta yazıp toplamaya çalıştığımızda şöyle bir sonuçla karşılaşmış olacağız. 0 tam 2, 5 2 daha 7, 5 2 daha 7. Sürekli 7, 7, 7, 7 rakamları karşımıza çıkacak. Buna şöyle bir durum var. Virgülün sağındaki ikinci basamak, ikinci basamak, virgülün sağındaki üçüncü basamak, üçüncü basamak. Bu yüzden hep 7 sayılarına dönüşüyor. Bu da 0,2 7 devirli ondalık sayısıdır. Sayının tamamı 27, eksi devretmeyen kısım 2, bölü devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 virgülün sağ tarafı için. Bu da 25 bölü 90 sonucunu karşımıza çıkarıyor. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda 5 sayısı ile bu da 5 bölü 18'e dönüşmüş olur. Üçüncü sorumuzda tam sayılı kesirlerimiz var. Tam sayılı kesirleri incelerken şunu yapacağız. 100 artı 3 bölü 2. Birinci kesirimiz. İkinci kesirimiz de 100 artı 1 bölü 2. Ancak önünde çıkarma işlemi olduğu için bunu eksi 100 eksi 1 bölü 2 şeklinde dönüştürmemiz gerekecek. 209 artı 5 bölü 2.
Daha sonra 206 artı 5 bölü 2 yine önde çıkarma işlemi olduğu için eksi 206 eksi 5 bölü 2 haline gelecek. 5 bölü 2'ler sadeleşiyor. 209 eksi 206 direkt 3 sayısı. 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2, 2 bölü 2'den 1 sayısını oluşturur. 100 eksi 102, şurası 102 sayısıydı. O da eksi 2 olacak. Eksi 2 artı 1 yani eksi 1 bölü 3 sonucunu elde etmiş oluruz. Dördüncü sorumuz. Toplam bir pozitif A tam sayısıyla çarpıldığında sonuç bir tam sayı olmaktadır. Buna göre A'nın en küçük değeri kaçtır? Şimdi burada birbirine kolaylıkla dönüştürülebilen şuradaki paydalarımız var. Bu paydaları direkt 6 sayısına eşitleyelim. Bunu 1, şunu 2, şunu da 3 ile. Geri kalanlar 1 bölü 4 artı 1 bölü 5, daha sonra artı 6 parantezinde 1 çarpı 3'ten 3, 1 çarpı 2'den 2 ve en son 1 çarpı 1'den 1. Bunlar toplandığında burada bir sayısı oluşacak. 1 bölü 4 artı 1 bölü 5 artı 1 şeklinde bir sonuçla karşılaşmış olacağız. Şimdi A sayısıyla çarptığımızı düşünecek olursak 4 ve 5 sayıları aralarında asal sayılar oldukları için A sayısı mecburen bunları sadeleştirebilecek bir sayı. Yani en az 20 olmalıdır diyebiliriz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuzda x değeri şöyle yazılabilir. 2,4 3 4 3 4 3 şeklinde ilerliyor. Y sayısı zaten standart şekilde yazılmış. 2, 4, 4, 4, 4 şeklinde ilerliyor. Z sayısını belirlerken 27 sayısını 11'e bölmemiz gerekli. Hemen 27 sayısını alıp 11'e bölmeye çalışalım. 27'de 11 iki defa vardır. 22 çıkarma işlemi yaptığımızda 5 kalacak. 5'te 11 yok, bir tane virgül atıyoruz. 50'de 11 4 defa vardır. 21, 11 çarpı 4 44. Geriye 6 kalır. 6'da 11 yok, bir tane 0 koyduk. 5 defa var. Bu da 55. Kaldı 5. Bu sefer yine 50 olacak. Yine 4 defa var. Sanırım 4, 5, 4, 5 şeklinde ilerleyecek. Dolayısıyla buradaki sayımız 2,454 şeklinde ilerlemeye devam ediyor. Şimdi bu sayıların küçükten büyüğe doğru sıralaması, birler basamağına baktığımızda bütün rakamlar aynı. Onda birler basamağındaki rakamlar aynı. Yüzde birler basamağındaki rakamlar farklı geldiği için büyüklük küçüklüğü buradaki sayılar söyleyebilir. En küçük rakam 3 olduğu için x en küçük değer. Daha sonra 4, o da y'den geldi. 5 z. Dolayısıyla x küçüktür y küçüktür z. O da A seçeneğinde mevcut.
Altıncı sorumuzda kesirler ile ilgili bir büyüklük küçüklük sıralaması var. Onu da şöyle yapmaya çalışalım. 103 bölü 99 bir bileşik kesirdir. Hem de pozitif bileşik kesir. Pozitif bileşik kesir olduğu için bu kesirimizi şöyle yazabiliriz. 99 artı 4 bölü 99, yani 99 bölü 99 artı 4 bölü 99. 99 bölü 99 bir sayısını oluşturur. Geriye 4 bölü 99 kalır. 57 bölü 53 sayısı da pozitif bileşik kesir. Bu yüzden bunu da biraz önce yaptığımız gibi 53 artı 4 bölü 53 şeklinde düşünürsek 53 bölü 53 artı 4 bölü 53. Bu da 53 53'e bölündüğü zaman 1 artı 4 bölü 53 şeklinde dönüşmüş olacaktır. C seçeneğine bakalım. 1001 bölü 997. Bu da 997 artı 4 bölü 997. 997 bölü 997 artı 4 bölü 997. Yani bu sayı da 1 artı 4 bölü 997 sayısına dönüşür. Şimdi tam kısımlar, yani şuradaki bir sayısı hepsinde aynı. Dolayısıyla büyüklük küçüklüğe kim karar verecek? 4 bölü 99, 4 bölü 53 ve 4 bölü 997. Pay kısımları aynı olduğundan dolayı paydası büyük olan sayı en büyük, en küçük değeri verir. Çünkü daha fazla parçaya bölünmüştür. Eğer bir bütünü fazla sayıda parçaya bölerseniz o zaman daha küçük parçalar oluşur. Yani sayı değeri küçük olur. Dolayısıyla C en küçük, daha sonra A ve B de en büyük olacaktır. Parça sayısı ne kadar çok artarsa, yani bölme sayısı ne kadar çok artarsa her bir parçanın büyüklüğü daha az olacaktır. 7. sorumuzla devam edelim. A sayısı 5 bölü 3 artı 9 bölü 4 artı 13 bölü 5 şeklinde ilerliyor. 45 bölü 13'e kadar. B sayısı da 4 bölü 3 artı 3 bölü 4 artı 2 bölü 5. Yani A sayısında şöyle bir durum var. Pay kısmı sürekli dörder dörder artarken payda kısmı o da birer birer artıyor. B sayısına baktığımızda ise pay kısmı birer birer azalır iken payda kısmı ise payda o da birer birer artıyor. Dolayısıyla terim sayılarını şöyle inceleyelim. Terim sayısı A kesri için pay kısmındaki sayılar son terim 45 eksi ilk terim 5 bölü artış miktarı 4 artı 1 şeklinde. 45 eksi 5 40, 40 bölü 4 1 artı 1'den 11 tane kesir olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki ikinci sayımız B'de kaç tane terim var? Son terim şuradaki işaret eksi olduğu için eksi 6.
Daha doğrusu aslında bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Büyük sayı eksi küçük sayı şeklinde yapmamız gerekiyor. Büyük sayı 4, bu azalma şeklinde gittiği için 4 eksi küçük sayı eksi 6 böyle artış miktarı birer birer ilerliyor. Daha sonra artı 1. Bu da eşittir. Eksi eksiden artı 6'ya döndü. 4 artı 6 10, 10 bölü 1, 10 artı 1 11. Burada da 11 tane terim olduğunu görebiliyoruz. Peki bu terimleri paydası aynı olanları kendi arasında toplamaya çalışsak, paydası 3 olanlar 5 artı 4'ten 9, 9 bölü 3. Paydası 4 olanlar 9 artı 3, 12, 12 bölü 4. Paydası 5 olanlar 13 artı 2, 15 bölü 5 şeklinde ilerlerken son kesrimiz 45 eksi 6 bölü 13 şeklinde dönüşüyor. Birinci kesirin sonucu 3, ikinci kesirin sonucu 3, üçüncü kesirin sonucu 3. Bunlar bu şekilde devam ediyor. 45 eksi 6, 39, 39 bölü 13'te yine 3 sonucunu veriyor. Dolayısıyla 3 sayıları var karşımızda. Terim sayısının 11 tane olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla 11 tane 3, yani cevabımız 33'tür diyebiliriz. 8. sorumuz oldukça rahat bir soru. B eksi A farkı kaçtır? Zaten yapmamız gereken işlemi de bize kendisi söylüyor. B pozitif, A negatif olsun. Yani işaret değiştirelim. Şu artıya dönsün. Sonra alt alta bunları birbirine ekleyelim. Yani B eksi A işlemi eşittir. Paydası 3 olanlar 5 bölü 3 eksi 2 bölü 3, o da 3 bölü 3'ten 1 sonucunu verir. 9 bölü 5 eksi 4 bölü 5, 5 bölü 5 sonucundan yine 1. 6 bölü 7 artı 1 bölü 7, 7 bölü 7'den artı 1. Dolayısıyla sonuç 3'tür diyebiliriz. 9. sorumuzda daha önce buna benzer bir soru çözmüştük. Pay kısmına A, payda kısmındaki kesirlere B diyelim. Böyle yazalım. A eşittir 3 artı 5 bölü 17 artı 8 bölü 19 olsun. B sayısı o da eşittir eksi 5 artı 12 bölü 17 artı 11 bölü 19 olsun. Bu ikisini alt alta topladığımızda sol tarafta A artı B eşittir. Sağ tarafta artı 3 eksi 5'ten eksi 2 artı 5 bölü 17 artı 12 bölü 17'den 17 bölü 17 artı 1 artı 8 bölü 19 artı 11 bölü 19 19 bölü 19'dan artı 1. Dolayısıyla A artı B toplamının sıfıra eşit olması gerektiğini, buradan da A eşittir eksi B, A bölü B şeklinde bu işlemi yapmaya çalışırsak ki bizim kesrimiz pay kısmı A paydası B'ye dönüşmüş oldu. O halde A bölü B kesrinin sonucunun eksi 1 olduğunu söylemek mümkün hale gelecektir.
10. sorumuzla devam edelim. 10. sorumuzda büyük sayılar 2003, 2004 ve 2002 sayıları var. Bu sayılarla işlem yapmak biraz yorucu görünüyor. Bu yüzden şöyle bir işlem yapmaya çalışalım. Bir değişken değiştirme işlemi yapalım. Şimdi 2004, 2003 ve 2002 gibi sayılarımız var. Biz direkt 2003 sayısına x diyelim ve her şeyi buna göre ayarlayalım. Dolayısıyla 2004 sayısı bunun bir fazlası x artı 1. 2002 sayısı da bunun bir eksiği x eksi 1 şeklinde olacaktır. Peki düzenlememizi yapmaya başlayalım. Birinci kesirimiz 2003 x artı 1 bölü 2004 x artı 1. Paydası 2004 x artı 1 eksi 1 bölü x. Çarpma işlemini çevirelim burayı ve ters çevirelim. 2003'ün karesi x'in karesi artı 2002 yani artı x eksi 1. Payda kısmındaki ifade 2003'ün karesi x kare artı 2004 artı x artı 1 şekline dönüşmüş olacak. Şimdi burada bir payda eşitleme düzenleme işlemi yapalım. X artı 1 x ile çarpıldığında x'in karesi artı x artı 1 şeklinde bir durumla karşılaşırız. Bölü paydası x artı 1'dir. Ana kesir çizgisi. X sayısı şunlarla çarpılsın. X'in karesi artı x eksi 1 bölü payda kısmı x çarpı burası da neydi? X kare artı x eksi 1 bölü x'in karesi artı x artı 1 şeklinde dönüşmüş oluyor. Yukarıdaki olduğu gibi kalır, aşağıdaki ters çevrilir ve çarpılırsa. Yazımı uzun ama oldukça kolay bir işlem haline gelecek. X'in karesi artı x artı 1 bölü x artı 1 daha sonra çarpı x bölü x'in karesi artı x eksi 1 çarpı x'in karesi artı x eksi 1 bölü x'in karesi artı x artı 2 artı 1 haline geliyor. X'in karesi artı x artı 1, x'in karesi artı x artı 1 ile x kare artı x eksi 1, x kare artı x eksi 1 ile sadeleşecek. Pay kısmında x bölü payda kısmında x artı 1 var. Dolayısıyla x'in değeri neydi? 2003. Bu da 2003 bölü 2004'e dönüşmüş olacaktır. 11. sorumuzla devam edelim. X pozitif bir ondalık sayı, ifade bir tam sayı. Eğer x'in pozitif olduğu söyleniyorsa buradaki ondalık sayıyı bir pozitif tam sayı eşitleyebiliriz. Yani x artı 1 bölü 8 eşittir artı 1 gibi bir durum söyleyebiliriz. Burada x'in değerini bulduktan sonra zaten virgülün sağındaki ifade hep aynı olacak. Artı 1'e de eşitlesek aynı olur. Artı 2'ye de eşitlesek aynı olur. Virgülün sağı hiç değişmeyecek. O halde şöyle başlayalım.
1 bölü 8'i eşitliğin öbür tarafına atarak başlıyoruz. X eşittir 1 eksi 1 bölü 8. Payda eşitleyelim. X eşittir 8 çarpı 1 8, 8 eksi 1 7, 7 bölü 8 olacaktır. Şimdi 7 sayısını 8'e bölmeye çalışırsak bölmesi belki biraz yorucu olabilir. Bunun yerine paydayı 10, 100 ya da 1000 gibi bir sayıya genişletelim. 8'in katı olan 1000 sayısını kullanmak için her tarafı 125 ile çarpalım payı ve paydayı. Paydayı çarptığımızda payda kısmı 1000 sayısına dönüşecek. Pay kısmını çarptığımızda ise bu da 875 sonucunu verir. Dolayısıyla 0,875 şeklinde bir ondalıklı sayıya dönüşür. Virgülün sağı 875'tir diyebiliriz. 12. sorumuzda A ve B birer rakam olmak üzere A eksi B eşittir 2 bilgisi verilmiş ve ondalıklı yazım şeklinde bir işlemimiz var. Hemen şuradan A ve B rakamlarını bulacak işlemlerimizi yapmaya başlayalım. 0,A bunu A bölü 10 şeklinde yazalım. Eksi 0,B B bölü 10 şeklinde yazalım. Bölü payda kısmı A bölü 10 artı B bölü 10 şeklinde bu eşittir 1 bölü 4. Pay kısmında A eksi B bölü 10 şeklinde bir kesir oluşurken payda kısmında A artı B bölü 10 ters çevirip çarparsak 10 bölü A artı B'ye dönüşecek. Eşittir 1 bölü 4. 10'lar sadeleşecek. A eksi B gördüğümüz yere 2. 2 bölü A artı B eşittir 1 bölü 4'e dönüşmüş olur. 1'in 2 katı, 4'ün 2 katı. Yani A artı B'nin 8 olduğunu söyleyebiliriz. Ki biz aynı anda A eksi B'nin de 2 olduğunu biliyoruz. Bunun ikisini alt alta topladığımda 2A eşittir 10, A eşittir 5 ve dolayısıyla B sayısı da 3 olmak zorunda kalır. Bunlar rakamdı zaten. Peki biz ne istiyoruz? Biz şunu istiyoruz. 0 tam A virgül B, B devirli. Bunun eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dolayısıyla bizim sayımız neye dönüşmüş oldu? 0,533 devirli sayısı. Sayının tamamı 53, eksi devretmeyen kısım 5 bölü devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0. 53'ten 5 çıkarırsak geriye 48 kalır. 48 bölü 92 ile sadeleştirdiğimizde 24 bölü 45, 3 ile sadeleştirdiğimizde 8 bölü 15 şeklinde bir kesire dönüşmesi gerekecektir. 13. sorumuzla devam ediyoruz. 13. sorumuzda şimdi paydaları şöyle incelediğimiz zaman a artı 2, a artı 2, b eksi 3, b eksi 3. Bu işlem sonucuna biz x diyelim. Peki bu kesirleri direkt birbiriyle toplasak ya da birbirinden çıkarsak bir işe yarar mı? Toplama işlemi yaptığımızda 3a artı 8 artı 2'den 3a artı 10 a artı 2'nin katı şeklinde gelmiyor. Çıkarma işlemi yapmak en iyisi olacaktır. Dolayısıyla şimdi 42 eşittir diyerek başlayalım. 42 eşittir 3a artı 8 bölü a artı 2 artı 5b eksi 16 bölü b eksi 3. Sonra bunun zıt işaretlisini alalım. Yani eksi x diyelim. Eksi x eşittir. Eksi 2 bölü a artı 2. Daha sonra eksi eksiden artıya dönecek bu. Artı 1 bölü b eksi 3. Şimdi bunları alt alta toplayalım. 42 eksi x eşittir. Paydalar eşit olduğu için a artı 2. Hemen a artı 2 yazalım. 3a artı 8 eksi 2'den burası 3a artı 6'ya dönüşür. Paydalar eşit b eksi 3. Şuraya toplam işlemi yazıyoruz. 5b eksi 16 artı 1. Bu da 5b eksi 15'e dönüşmüş olur. 3 parantezini aldığımızda 3 parantezinde a artı 2 bölü a artı 2. Buraya da 5 parantezini aldığımızda 5 parantezinde b eksi 3 bölü b eksi 3. Artı 2'ler sadeleşir 3. B eksi 3'ler sadeleşir 5. 3 artı 5 eşittir 42 eksi x olur. Yani 42 eksi x eşittir 8. Buradan da x eşittir 34'tür diyebiliriz. Yani işlem sonucuna zaten x demiştik. Cevabımız 34 olacaktır. 14. sorumuzla devam edeceğiz. Ancak öncesinde bir düzenleme işlemi yapmamız gerekecek. O da şöyle yapalım. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 5 artı 1 bölü 15. 1 bölü 3 artı 1 bölü 5 eksi 1 bölü 15. Burada sadece ufak bir işaret farklılığı var. Önce orayı bir toparlayalım. Eşittir diyelim. Şuradaki tam sayılı kesri 2 çarpı 3 6 artı 1 7. Direkt 7 bölü 2 şeklinde yazalım. Çarpı pay kısmındaki sayıların paydaları, kesirlerin paydaları 3, 5 ve 15'tir. Bunların hepsini 15 ile eşitleyelim. 15 ile eşitleyelim. Dolayısıyla bunu 5 ile çarpmam gerekecek. Bunu 3 ile çarpmam gerekecek. Diğeri de olduğu gibi kalacak. Aynı işlemi payda kısmında yaptığımızda yine ortak paydayı 15 alıyoruz. 5 ile çarptık 5. 3 ile çarptık artı 3. Çarpmadık eksi 1. Eşittir diyelim. İlk kesirimiz 7 bölü 2 çarpı olduğu gibi kalacak. Tabii toplam işleminin sonucu, toplam çıkarmaların sonucu o da 3 bölü 15 çarpı ters dönecek. Bu da 15 bölü kaç oluyor? 7. 7'ler sadeleşti. 15'ler sadeleşti. Geriye 3 bölü 2 kaldı. O da C seçeneğindedir diyebiliyoruz. 15. sorumuz basit bir ondalık sayı problemi. O da şöyle. İlk kesirde payda kısmında 3 basamak, pay kısmında 2 basamak var virgülün sağ tarafında, eşitlemek için bir tane sıfır ekliyoruz. Sonra virgülleri kaldırdığımızda burası 20 bölü 5'e dönüşmüş oluyor. İkinci kesrimizde de payda kısmında 2 basamak, pay kısmında 1 basamak ekledik. Artı 30 bölü 1'e dönüşmüş olur.
Son kesirde de yine burada 2 basamak var. Pay kısmında 1 basamak var. Bir tane 0 ekleyelim. Bu da artı 240 bölü 24 olacaktır. 20 sayısı 5'e bölündüğünde 4, 30 1'e bölündüğünde 30, 240 24'e bölünürse 10, o zaman toplam 44'tür diyebiliriz. 16. sorumuzda 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 şeklinde ilerleyen bir işlemimiz var. Şimdi 1 bölü 2, 1 bölü 3 ve eksi 1 bölü 4. 1 bölü 2, 1 bölü 3, eksi 1 bölü 4 şeklinde gidiyor. Son kısım 1 bölü 4 ile bitiyordu. Eksi 1 bölü 4 ile bitiyor. Demek ki bu 1 bölü 2 fazla. Şimdi bu fazla, bu 91. kesir. Dolayısıyla geriye 90 tane kaldı. Ve bunları üçlü üçlü gruplara ayırırsak elimizde 30 tane grup olacak. Ve bu 30 tane grup 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 şeklindedir. Ve en son bunlara 1 bölü 2 sayısı katılacaktır diyebiliriz. Peki, şimdi işlemimizi yapalım. Onu da şöyle oluşturacağız. 30 sayısını şunların üzerine dağıtıp hesaplayalım. 30 çarpı 1 bölü 2, 30 bölü 2 artı 30 çarpı 1 bölü 3, 30 bölü 3. 30 çarpı 1 bölü 4 eksi 30 bölü 4. Daha sonra artı 1 bölü 2. En dıştaki 1 bölü 2. Şimdi şöyle yapalım. Şunların paydaları 4, 2, 2 olduğu için şunları 2 ile genişletelim. Burası zaten direkt sadeleşecek. Hiç gerek yok öyle bir şeye. Payda kısmı 4. 2 çarpı 30'dan 60. Diğeri eksi 30. Diğeri de artı 2'ye dönüşecek. Sonra diğeri şu kısım artı 10. 60 eksi 30, 30. Artı 2, 32. O zaman burası 32 bölü 4 artı 10. 32 bölü 4, 8. 8 artı 10'dan cevabımız 18 çıkacaktır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 21. testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.